Bu ağacın adı yemişen. Bunu çoğu arkadaşım bilmez. Yemişen. Meyvesi de şu şekil oluyor. Bunu bunu kuş üzümü diye biliyorsunuz siz. Biraz öyle mi? Öyle mi Veli abi? Bakın. Ama bu yemişen, buna döngel de aşılanabiliyor. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bir dönüm on metrekare bir bağ niteliğinde resmi kadastro yolu mevcut olan bir yerin çekimini gerçekleştireceğim sizlere. Hafiften Manyas Gölü'nü görüyor. Gönen'e de yaklaşık on beş kilometre mesafede bir noktadayız. Ee, sizlerden bir rica edeceğim. Ee, bu videomu e, beğenebilirsiniz. Kanalıma da lütfen destek olmak için e, nacizane samimiyetime inanıyorsanız abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yerimiz e, şu bölge. Şimdi yan tarafını biri almış. Buraya çok güzel samsak, e, soğan, e, marul, patates ekmiş. E, burası da biraz atıl vaziyette e, kalmış bir yer. Şöyle yavaş yavaş gezelim mi Veli abi? Bir dönüm on metre kare e, bir yer. Bakın. Zaten e, baktığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yan parseller hep alınmış, hep tadilat olmuş. Alan bir bakım yapmış, bir şey yapmış. Bak adam burada gelmiş, zeytinini budamış. E, meyvesini budamış, onu budamış. E, bunu budamış, tertemiz olmuş. Yani e, burası bakımsız olduğu için bu şekilde. Gel Veli abi birlikte hareket edelim. Sen de git önden şöyle sınırlarımızdan. Görüyorsunuz. Karşıda da Manyas Gönen ilçe yolu var. Köye de iki yüz elli üç yüz metre mesafede bir yer burası. Evet. Sınırlarını geziyoruz.
Sınırındayız. Devam ediyoruz.
Evet. Güzel yer. Ben yani gerçekten güzel. Hani e, resmi yolu da var.
Buraya bir bağ evi yapabilirsiniz. Yan tarafta da komşu yapmış zaten. Hiçbir e, problem yaşamazsınız, bunu söyleyeyim. Şimdi e, zaten yaklaşık iki yıl öncesine kadar, bir buçuk yıl öncesine kadar hiç kimse şöyle mi böyle mi diye sormuyordu. Artık e, baktık gördük ki sınırlarındayız değil mi Veli abi? He. Şimdi bir ara köy yerlerinden köy evleri geliyordu. Bunlara şey demeye başladık. İşte e, köy içi, imarlı ev, kavgir, bahçeli ev, imarı var, mimarı var derken siz alıştınız, müşteri alıştı imara, mimara. Bu geliş ne oldu? Tarla çekiyorsun, imar var mı diye sormaya başladı adam. Yani iki yıl önce sormuyordu. Bir sürü yerler satıldı. Yıllardan beri biz bu sektörün içerisindeyiz. Ee, yani buraya da bak yan tarafta adam evini ahşaptan yapmış. Gayet de güzel, gayet de şık olmuş bir yer. Yerde herhangi bir şey yok abi. Otları böyle hemen temizleyivereceğim. Bunu biz Veli abiyle biz de temizleriz. Temizlersin değil mi Veli abi?
Aynen, hiç sıkıntı yok.
Yani herhangi bir...
Temizlemek basit.
Hı hı.
Ama niye temizlemiyoruz diyeceksiniz?
Sen yolu da bulsana Veli abi. Telefondan tıkla, yolu neresi buranın? Resmi yolu da gösterelim izleyicilerimize.
Evet, doğru.
Hemen Veli abi on tane telefon kullanıyor. Büyük çalışıyor bu arada. Hangi telefondan girip çıkacağını şaşırdı şimdi. Bak bakalım Veli abi. Bana yolu göster. İzleyiciye yolu gösterelim. Şu an ben bak ben bakayım abi.
Şu anda yoldayız.
Yol nerede böyle?
Bir arada. Yolu görmüyor musun?
Yol şurada galiba. Gel bakalım buraya. Ver telefonu. Olduğu yerde Veli abi hemen yol burada diyorsun abi. Yol orada mı? Ha? Evet. Şu an yoldayım. Şurası yol. Bakın arsanız parmağımın olduğu yer sınırından resmi yol bu şekilde böyle geliyor. Zaten resmi yol olduğu için de buraya yapıyı yapan arkadaş bu şekilde yapabilmiş adam. Buraya da kenef yapmış herhalde, tuvalet yapmış. Evet. Arkadaşlar resmi yolu var. Resmi yol olduğu için burayı da yapan arkadaş zamanında bu köyden. Bak kapıyı da buraya yapmış. Bu da evin kapısı burada, giriş kapısı. Doğru mu Veli abi? Tabii bak oralarda yok. Bak oralara kapalı.
Evet.
Kapıyı adam buradan yapmış.
Kapıyı buradan yapmış.
Çünkü resmi kadastro yolu burada var.
Yani.
Leylekleri de kondurmuş oraya adam ya. Al Veli abi. Hani ee, yer güzel ya. Değil mi? Al Veli abi. Ben şey yapalım. Ee, dediğimiz gibi sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz Balıkesir Gönen. Ben Deniz Şenol Demircan. Arayın, yardımcı oluruz. Ee, bağ bahçe temizliği de yapabiliyoruz Veli abiyle. Kendimiz e, alıp e, taşeron iş yaptırmıyoruz değil mi Veli abi? Birlikte naca, tırpanı alıp e, kosayı alıp e, yapabiliyoruz.
Aynen.
E, her türlü e, tadilat işlerinizde içinde bizleri arayabilirsiniz. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz telefon numaralarımız. Bu yerde ne yapılabilir e, noktasında adam yan tarafına yapmış. Hemen yirmi metre mesafede adam buraya bir ev yapmış güzel. Ha, elektrik de alabilirsin ama köye uzak. Yani köye üç yüz metreden hat çektirmen lazım. Yani buraya bir ağaçtan küçük ev yapabilirsiniz. Bir konteyner koyabilirsiniz. Bir prefabrik koyabilirsiniz. Kimse size gelip de buraya niye, ne yaptın, neden yıktın diye bir soru sormaz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.